Ya bilimi adam gibi öğreneceksin, ya bilimden gelen adamlara saygı göstereceksin. Şimdi bir kere bu amino asitler içinde DNA'nın özellikle, değil mi? Şimdi bunun içerisinde uzun moleküller var. Ve bunlar bir araya gelerek bir jenetik kod oluşturuyorlar. Değil mi? Şimdi bunların içerisinde tek bir parçanın değişmesi canlılık özelliğini kaldırır lafı bir kere doğru değil. Bunlar değişirse değişik canlılar yaratır. Canlı üretiminde hata yapılır. Mesela üç ayaklı inek olur. Efendim iki kafalı adam olur veyahut Einstein olur. Dolayısıyla o bir yanlış bilgi. Yani elimizdeki amino asitler çok mükemmel şeyler değiller. Bunların içerisinde bir sürü hata var. Bütün canlılar aleminde o kadar çok hata var ki. Bu hatalar yüzünden zaten. Bakıyorsunuz döllerin çok küçük bir kısmı hayatta kalabiliyor. Birbirini yiyor canlılar alemi. Değil mi? Bertrand Russell diyor ki ya diyor bu din adamları bize diyorlar ki müthiş bir ahenk var. Bu ne ahenktir ki herkes birbirini yiyor. Böyle eğer bir kanun varsa siz bir balıktan milyonlarca yumurta üretip bunun içinden sadece birkaç tanesi yaşayabiliyorsa bu tesadüftür. Hiçbir düzen yok demek. Eğer bir düzen olsaydı bu kadar yaygın döl üretilmez ve bu döller içinde bu kadar çok hata yapılmaz. Biz bütün gezegenlerin fevkalade düzenli hareket ettiğini zannediyoruz. Etmiyorlar. Kaotik. Biz bugün zannediyoruz ki bizim bildiğimiz deterministik kurallar, fizik kuralları falan fevkalade çalışıyor. Hayır, çalışmıyorlar. Kaotik. Yani bütün kainat bir keşmekeş. Bakın bu 19. yüzyıl fiziğinin en büyük keşiflerinden biridir. Dolayısıyla bilim sürekli olarak kendini düzelterek gelişiyor. Daha çok öğreniyoruz. Dolayısıyla şunu varsayıyor bilim. Hiç kimse her şeyi bilemez. Eğer biz bu dünyada rahat yaşamak istiyorsak öğrenmek zorundayız. Onun için Marx Efendi'nin dediği yanlış. Ama onun için de bu kadar peygamber geldiği halde insanlığın halini görüyorsunuz. Çünkü söylenilenler doğru değil. Burada benim demek istediğim şu. Bizim elimizde bir tek silah var. O da beynimiz. Öğrenme yetimiz. Ben dediğim tek şey, gelin öğrenelim.